Hayatın mahiyetine, amacına, özüne dair çarpıcı yaklaşımlar içeren, insanı en derinlerinden sarsan, can evinden vuran, uyaran, içinde bulunduğu gaflet uykusundan uyandıran, ikaz eden, özüne döndüren, onun gözünü açıp ufkunu genişleten bir hikmetler, erdemler seçkisi. Üstelik bunlar maneviyat sahasının özü sözü bir zirve şahsiyetlerine ait. Yani elinizde manevi hastalıklarımız, dertlerimiz için denenmiş, tecrübe edilmiş ahlaki reçeteler, kürler var. Hayatı ve içindekileri tartarken neyin aslında kaç kuruş ettiğini, etmediğini yahut etmesi gerektiğini gösteren hassas kriterler. Bir başucu kaynağı mahiyetinde elinizden bırakamayacağınız güzellikte bir antoloji. Her gün bir doz alınmasıyla bizi dünyanın cazibesine kapılmaktan ve kendimizi kaybetmekten koruyabilecek manevi bir detoks ve rot balans. Bir söz okudum, hayatım değişti dedirtecek ve tekrar tekrar okuduğunuzda bıktırmayacak, çarpıcılığından bir şey kaybetmeyecek çok sayıda söz var bu kitapta. Enes Hoca bir mücevher ustası titizliğiyle en çarpıcı olanları seçmeye ve en güzel şekilde dilimize aktarmaya gayret etmiş. Sıra sizde. Okuyun ve çarpılın. Hangi sözün, sözlerin sizi çarpacağı, hangisinin kaç volt çarpacağı sizin hazır bulunmuşluk seviyenize bağlı. Okuyun ve sevdiklerinize hediye ederek okutun. Zirvelere tırmanmak isteyen gönüllere, o zirveleri mesken tutmuş abidevi şahsiyetlerden paha biçilmez tavsiyeler. Hem zirvelere hem de bizi onların sohbetleriyle buluşturan Enes Balı Hoca'ya selam, takdir ve şükranlarımla.